Göğüs büyütme operasyonu sonrası yaklaşık ilk dört saat göğüslerinizde ağrı hissetmezsiniz. Çünkü lokal anestezinin maddenin etkisi sürmektedir. Sonrasında hafif bir sızlama olur ama o zamana kadar ağrı kesicilerle araya girilmiş olur. Eğer protez kas altına konulmuşsa kas üstüne göre ağrınız biraz fazla olacaktır sonraki dönemlerde. Ama kas üstünde bu ağrımız daha az düzeyde olabilmektedir. Bu süre içerisinde işte sırt üstü yatmanızı öneriyoruz yaklaşık üç gün civarında. Yan pozisyon ise yan şekilde yatmanızı ise üçüncü günden sonra tavsiye ediyoruz. Yüzüstü ise göğsünüz üzerine yatmanızı ise ikinci aydan sonra izin veriyoruz. E, tabii ki operasyondan çıkarken e, sütyen takılıyor. E, bu sporcu sütyenidir. Bu yaklaşık iki ay civarında kalmasını öneriyoruz. Tek bant şeklinde e, şeridi ise bunu da yaklaşık bir ay civarında göğüs üzerinizde tutmanızı sağlıyoruz. Çünkü göğüsteki yerleştirilen protezin fix olmasını sağlıyor ve başka yere kayması ya da dönmesini engelliyoruz bu şekilde. Hafif egzersizlere ise yaklaşık olarak birinci aydan sonra başlamanızı, ağır egzersizlere ise ikinci aydan sonra başlamanızı öneririz. Göğüs büyütme operasyonu sonrasında ağır kaldırmamanızı, kollarınızı rafa doğru uzatacak şekilde uzatmamanızı yaklaşık iki hafta civarında öneriyoruz. Ilık suyla kısa süreli duş alabilirsiniz. Eğer drenleriniz varsa drenler çıktıktan sonra duş alabilirsiniz. Ya da dren bazen de konulma, konulmayabiliyor. O zaman da operasyondan bir gün sonrasında kısa süreli ılık suyla duş alınabilir. Ama çok buharlı ortam ve sıcak ortam olmamasına özen gösteriniz.